Evet, çalışanların iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerinin usul ve esasları. İ S G eğitimi ile ilgili işverenin yükümlülükleri, çalışanların iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerinin usul ve esaslarına göre işveren çalışanların iş sağlığı ve güvenliği eğitimleri ile ilgili programların hazırlanması ve uygulanmasını, eğitimler için uygun yer, araç ve gereçlerin temin edilmesini, çalışanların bu programlara katılmasını, program sonunda katılanlar için katılım belgesi düzenlemesini sağlar. İşveren tehlikeli ve çok tehlikeli sınıfta yer alan iş yerlerinde yapılacak işlerde karşılaşılacak sağlık ve güvenlik riskleri ile ilgili yeterli bilgi ve talimatları içeren eğitimin alındığına dair belge olmaksızın başka iş yerlerinden çalışmak üzere gelen çalışanları işe başlatamaz. İ S G eğitimi ile ilgili çalışanların yükümlülüklerinden devam ediyoruz. Çalışanlar uygulamaya konulan eğitim programları çerçevesinde iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerine katılır. Eğitimlerde edindiği bilgileri iş ya, bilgileri yaptığı iş ve işlemlerde uygular. Bu konudaki talimatlara uyarlar. İ S G eğitiminin zorunlu olduğu haller işe başlarken, işe başlama ve temel İ S G eğitimi, çalışma yeri ve iş değişikliğinde, iş ekipmanlarının değişmesi halinde, yeni teknolojiler uygulanması halinde, altı aydan fazla süreyle işten uzak kalanlar tekrar işe başlatılmadan önce, iş kazası geçiren veya meslek hastalığına yakalanan çalışanın işe dönüşünde çalışmaya başlamadan önce İ S G eğitimi zorunlu diyebiliriz arkadaşlar. İ S G çalışmalarında başarılı olmak için inanmak, inandırmak, bilgilenmek, bilgilendirmek, uygulamak, uygulatmak prensip haline getirilmeli.